Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Yani yepyeni bir video demeyeyim kısacası. Şimdi ben bir konuştum. Kafamda kararlar verdim ve YouTube kanalı açmaya karar verdim. Ve bu YouTube videolarının bazılarını PlayStation'dan, bazılarını telefondan olarak göstereceğim. Şu anlık Fortnite videoları çekeceğim ve FIFA videoları çekeceğim. Yakında GTA 5 ve PUBG videoları da ileriki zamanlarda gelecek. Mesela şimdi herkes YouTuber'lar bir başlangıç basamağından başlar. Ben de öyle. Bir başlangıç basamağındayım şu anda. Ve YouTube kanalımdaki ilk videom, lütfen herkese söyleyin ve abone olun. Lütfen. Size uyarı. Sizlere kendimi kreatifte tanıtacağım. Şuradan buraya giriyorum. Oyunu başlat dedim. Pingim var abi, bu ne? Abi bu ne, pingim var?
Pingim düştüğüne göre. Evet arkadaşlar, böyle Fortnite videoları gelecek. Sizlere göndereceğim Fortnite videolarını. Yani mesela şunun sözünden bahsedeceğim. Arkadaşlarınıza bu kanalı gösterin. Video gelmedi diye falan üzülmeyin. Her gün böyle haftada 3 tane ya hatta haftada 2 tane video gelecek. Haftada 4 tane video arkadaşlar. Nasıl? Yorumlara yazın. Haftada kaç tane video çekeceğim siz yorumlara yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. O konuda bir sıkıntımız yok. Bu arada videonun sonundaki şey var ya, videonun sonunda bir tane daha intronun devamı var. İntronun devamı sizi rahatsız ediyorsa buyurun söyleyin, değiştirebilirim. Benim niye böyle pingim çıktı ya? Niye pingim var bu kadar? Abi niye bu kadar pingim var anlamadım. Felaket pingim var. Abi pingden oynuyor. Ha, düştü. Çıktı. Arkadaşlar ben pingle zor. Ping'e bak abi, 155, 154. Arkadaşlar bu videoda bir daha pingim çıkar ve şimdi bu it yapacağım böyle. Aşağı düştüm, videoyu da bitiririm. Videoyu da bitiririm büyük ihtimalle. Abi bu ne abi, bu ne? Abi ama arkadaşlar arkadan kol tıkırtıları geliyor. Acayip zor oynaması. Ya zor değil.
Abi bak şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar ben normalde böyle oynamıyorum pingim olmasa. Arkadaşlarım size normalde ben böyle oynamıyorum ama bilmiyorum bugün niye böyleyim. Ve arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Gerçekten sizi çok seviyorum. Nasıl bir videoya nasıl bir giriş yapacağımı da siz karar verin. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.